Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri BİM'den gelenler videosu çekmedik. Çünkü BİM video <laughs> video ne demek ya? Tamam, iyiyim şimdi. BİM artık yani çok az getirmeye başlıyor makyaj malzemeleri ve ben kaç aydan beri BİM'in makyaj malzemesi getirmesini bekliyorum ve sonunda getirdi. Ve sizinle aldığım çoğu şeyden bahsedeceğim. Bazı şeyleri almadım tabii ki. Mesela maske falan vardı. Benim bir de böyle yüz temizleme jelleri falan vardı ama benim hepsi onlar bende vardı. O yüzden almadım. Highlighter paleti vardı. Highlighter pigmenti hoşuma gitmedi, almadım. Evet, şimdi çok konuştum. Videoya geçiyoruz. Evet, ilk aldığım şeyi zaten direkt bağlamasam olmaz. Böyle bir cilt bakım şeyi aldım. Tokası aldım işte. Direkt bunu bağlayacağım ve videoya direkt böyle geçeceğim arkadaşlar. Bunu bağlayıp geçeceğim. Çünkü çok yani şey oluyor. Bakayım yani. Bir de biraz da şov bunlar. Ama gerçekten saçlar öne gelmiyor. Saçlar öne gelmediği sürece sıkıntı yok. Yani benim için tabii ki daha iyi olur. Şimdi ha bakın böyle oluyor mesela. Saçlarımı da çıkartayım şuradan. Saçlarım çok kısa olduğu için benim bu kadar çıkabiliyor. Oğlum saçları çok kısa gösteriyor ama. Olsun, sıkıntı yok. Ha, saçlarımı çıkardım arkadaşlar. Bakın makyajı böyle yaptım. Şu an yüzümde makyaj var zaten. Rimelden falan fondötenden de anlaşılacağı üzere. İlk önce bunu yaptım. Bu aşırı rahat bu arada. Kafamı falan hiç sıkmıyor. Tontik bir şey. <gasps> Çok beğendim. Alabilirsiniz gidip arkadaşlar. Şimdi Flormar'ın bununla başlıyoruz ilk başta. Makyaj temizleme mendili. Bunu 5 liraya aldım. Yani 5 liraya uygun bir fiyatlı Flormar'ın makyaj malzeme şeyini alabiliyorsunuz. Düşün yani. Bunun da fiyatı 10 liraydı. Evet, 10 liraydı. Hatırladığım kadarıyla fiyatları size söyleyeceğim. Hatırlayamadıklarım da olabilir tabii ki. Çünkü fişi kaybettim. Yani aldım ben kaybettim. Ay kokusu çok güzel. Bakalım mesela bazıları çok büyük makyaj temizleme mendili oluyor. Bu biraz küçük. Bakalım. Temizliyoruz. Temizleyip makyaja geçeceğiz zaten. Şey yapmışken tam olsun. Bakın. Alıyor. Bakalım tek mendille makyajımı çıkarabilecek miyim? Yani temennim o ama ya tabii ki markadan markaya göre değişiyor. Nivea'nın tek mendiliyle mesela çıkartabiliyordum makyajımı. Belki bununla çıkartacağız ama bu her şeyi aldı. Bence bununla da tek mendille çıkıyor. Öyle düşünüyorum. Bugün video biraz fazla uzun sürecek. Çünkü makyaj falan da yapacağız. Rimel. Allah'ım, rimel çıkması en zor şeylerden biri. Rimel çıkmadığı sürece de üstüne rimel sürersen kirpikler mahvoluyor. Mahvoluyor yani. Alanyalıca konuşma. Lütfen bak insanlar bilmiyor. <laughs> Mahvoluyor diyoruz da biz. Şimdi böyle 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 çıkartıyorum. Çıktı galiba ya. Çıktı evet.
Evet, tek mendille suratımı hallettim. Tek mendille. Bence gayet iyi oldu. Şimdi bir de yeniden yapacağım. Ha. Evet, tek mendille hallettim. Şimdi benim en çok merak ettiğim şeye geçiyoruz. Bu Nivel'in derması. Bu iki rengi vardı. Bir silver bir de bronze yazıyordu. Öyle bir renkleri vardı. Bir beni şaşırtmadı değil. Ne demek silver ve bronze? Anladın mı? Bunu kullanacağız ilk başta. Kullanalım. Böyle 10 liraya geldi bu da, 10 lira yani. Küçük boy zaten 10 liraya denk gelir. Bu biliyorsunuz ödül almış bir fondöten. Bir ara bloggerlar falan aşırı kullanıyordu. Biliyorsunuz ki. Bunun ama tıpasını nasıl açacağım? Çok biraz meçhul. Çünkü böyle bir tıpası var. Ben bunu bir açıp geliyorum. Ya da açmama gerek yok. Buldum bir şey. Ayşe'nin kalemi var. Rengi bana tam olacak gibi. Şimdi renk yanağıma koyuyorum bunu. Bu fazla geldi. Kokusu güzel. Ya biraz şuraya. Bence bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Ama böyle var ya aşırı katı. Bu ne? Bu bizim var ya alın yazımızı bile kapatılır ha. Ciddiyim bu konuda. Alın yazımızı bile kapatır. Böyle bu ben açık rengini aldım arkadaşlar bu arada, biliyorsunuz ki açık tenliyim de biraz. Övünmek gibi olmasın. Gerçi açık tenlinin nesiyle övüneceksin, her şeyi belli ediyor. Şimdi bu biraz şey bir fırçayla normalde uygularım ben. Ama bu biraz gerçekten tabaka gibi duruyor. O yüzden fırçayla uygularsam fırça izi kalır. O yüzden yardım olarak Beauty Blender'a gidiyoruz. Bu arada makaron Beauty Blender'lar falan da vardı ama benim zaten Beauty Blender'ım vardı. Onu kullanacağım. Uyguluyorum. Bakalım. Keşke bir tarafını uygulayıp sonra bir tarafını daha uygulasaydım. Ama gerçekten bütün... Oğlum bu ne? Bütün yüzü kapatıyor. Bakın şuradaki morluk, şuraya bakın. Şunun ikisindeki farka bakın. Farka bakın gerçekten. Şaka gibi. Bak burada şey var. Uçurum var. Onu da kapatabilir belki. Oğlum, bu gerçekten porselen makyaj için buymuş yani. Gerçekten dövmeye kadar kapalı kapatır diyorlardı. Gerçekten öyle bence. Baksana yüzümde nasıl böyle. Sanki böyle koysam yüzüme hepsi böyle dökülecek gibi. Öyle bir şey duruyor ki katman şeklinde. Zaten diyorlar bunu porselen makyaj için böyle dümdüz bir cilt istediğiniz süreçte bunu uygulayın diyorlar. Doğruymuş. Çünkü üstüne de porselen makyaj için falan yazıyor. Çoğu yani kuaförler falan uyguluyor bunu. Diyorlardı böyle. Mesela çok sorunlu bir yüzün olur, bunu alır uygularsın. Ama benim yüzüme bu gidecek bir şey değil. Çok sorunlu bir yüzün olunca kapatmak istiyorsun yüzü. Baksana. Yok lan, uçuk yok oldu. Uçuk yok oldu bildiğin.
Ama yani tabii ki mesela çok mesela sivilceden çok kapatmak istiyorsun. Böyle senin yüzü böyle kıpkırmızı, anladın mı? Al bunu uygula. Yani al bunu uygula. Baksana yüz bile yok yani. Allah'ım öleceğim. Hah, uyguladım. Şimdi size bakın şöyle tamamen alta yediriyorum. Uzun ilk defa fondöten getirdi. Tabii her fondöteni de almam ben. Nivel'in olduğu için aldım. Çünkü bunu öneriyorlar bloggerlar. Şimdi size bir şey göstereceğim. Benim bakın burada yaram var. Bu yaraya şimdi şu burada kalanları uygulayacağım. Bakalım geçirecek mi? Sadece kalanları uyguluyorum ha. Harbi kapattı ya. Şaka gibi. Nasıl bir fondöten lan bu? <laughs> Alın yazını bile kapatacak diyordum ya, gerçekten öyle. Mesela çok az aldım. Çok az. Çok az. Yani o kadar da şey durmuyor. Tabaka tabaka durmuyor. Yumuşak yumuşak. Neyse çok konuştuk. Başka şeylere geçelim. Tabii ki neye geçiyoruz? Mesela eyeliner aldım. Gerçekten eyeliner aldım. Bu 12 liraya kalem eyeliner gelmiş. Pretty Flormar. Yani Flormar'ın yan markası. Bu gelmiş. Şimdi bu sesi duyacağız. En sevdiğim ses. Açıyorum şimdi. İnşallah eyeliner'ı sürebilirim. Belki videoda sürmem. Çünkü videoda sürerken süremiyorum. Bakın şimdi en sevdiğim ses bu. Şey yapabiliriz. Bak. En sevdiğim ya. Yemin ederim var ya, bu sesi duyduğum an zaten ben bir şey oluyorum. Kalemi de iyiymiş ha. 12-13 liraya kalem eyeliner aldığımı düşünün. Böyle yani. Şimdi bunu uygulayacağım ama burada uygulayabilir miyim bilmiyorum. Uygulayamam. Ama size tekniğini göstereyim. Şöyle arkadaşlar, yani uygulamak isteyen arkadaşlar böyle tamam tutuyorsun. Şöyle şuraya bastırıyorsun, tamam mı? Bir baskı çıkıyor zaten. Yine ucu olmuş oluyor ve uygulanmış oluyor. Şimdi bir hemen uygulayıp geliyorum. Eyeliner'ımı çektim. Bakın böyle. Bakın böyle yapıyorum. 12 liraya alabileceğiniz çok iyi kalem eyelinerlardan biri bu arada. Ben fazla çekemedim. Çünkü bazen ben çekemiyorum. Ruh halime bağlı oluyor. Bakın zaten dur bir ayarlayayım şurada ya. Böyle biraz getireyim. Yani 12 liraya alabileceğiniz güzel eyelinerlardan biri. Tabii benim öbüksü kadar Maybelline mesela burada göstereyim kendiminkini. Maybelline'imi bulamadım. Neyse, Maybelline'in muadili bu arkadaşlar. Maybelline zaten 30 lira falan. İndirimde bile 30 lira. Normalde 50 lira falan, 40 lira falan. Muadili. Şimdi neye geçiyoruz? Aa, ilk önce yapmam gereken bir şey unuttum arkadaşlar. Lip balm. Böyle lip balm gelmiş. Böyle naneli. Bu lip balm benim en yakın arkadaşım kullanıyor ve aşırı seviyor. O yüzden aldım. Mentollü olduğu için dudağı büyüttüğünü söylüyor. Ama arkadaşlar bu mesela bazı BİM'lere gelmiş, bazı BİM'lere gelmemiş. Bazı BİM'lere gelip bazı BİM'lere gelmeyince o yüzden size öneremiyorum. Mesela en yakın arkadaşımın olduğu BİM'e gelmemiş bu mesela. Bilmiyorum, bizim BİM'e geldi. İşte bunu kullanıyorum. Bakalım. Videonun sonuna kadar göreceğiz.
Kullandım bunu. Şimdi neye geçiyoruz? Yüze. Ay yüz demişim. Göze. Gözde bunu kullanıyorum. Tabii ki de. Aşırı güzel kokuyor bu arada. Gerçekten aşırı güzel kokuyor. Bu Nivel'in yine It is Donuts şeklinde. Bir far, daha önceki far paletimi de göstereyim. BİM'den aldım. İşte mesela bu benim şimdiki aldım. Bu eski far paletim. İkisi de zaten Nivelle Makeover yazıyor zaten. İkisini de BİM'den aldım. Şimdi bu yeni palet böyle. Böyle pembe falan. Böyle ağırlıklı. Turuncumsu pembe. Bence turuncumsu pembe. Böyle turuncumsu pembe ve bu aşırı yumuşak. Bu palet sanki buna göre daha yumuşak. Şimdi bu paleti göstereceğim size. Eski aldım. Arasında aslında hiç fark yok denecek kadar az. Gerçekten hiç fark yok denecek kadar az. Ama mesela kırmızı ama burada daha mı bordo gibi duruyor ya da ben kullandığım için mi bilmiyorum. Aynı gibi, sadece bazı renkler değişik. Şimdi burada mat bir renk varsa onu şey yapacağım bakalım. Bunun kadar yumuşak mı? Gerçi bu da yumuşakmış. İkisi de yumuşak ve ben 17 liraya aldım bunu. Gerçekten 17 liraya far paleti aldığını düşün ve 6 renk ve pigmentleri gerçekten çok iyi. Arkadaşlar biliyorum BİM falan ve falan diye burun kıvırıyorsunuz. Ama ben cildime çok iyi bakan bir insanım. Gerçekten cildim benim için her şeydir. Bir dakika şöyle düzleyeyim. Cildim benim her şeydir. Uygun fiyat mesela Nivelle çok iyi bir marka ve Nivelle'i mesela uygun fiyatlı olarak getiriyor. Garnier getiriyor, Nivea getiriyor, Flormar getiriyor. Yoksa gidip de çakma bir markaya da getirmiyor BİM yani. Hep burun kıvırıyorsunuz BİM'den bir çöp dahi almam diye de Gratis'te, Watsons'ta mesela Nivelle Gratis'te de satılıyor, Watsons'ta da satılıyor. Gidip mesela daha fazla pahalıya alıyorsunuz, anladınız mı? Tamam bu küçük boy alabilir ama küçük boyu normal 10 lira. Tamam bunu 10 lira. Büyük boyu 30 40 lira mı neydi yani? Bunu da en az bir 20 liradan falan koyarlar diye düşünüyorum onlarda da varsa. Yani bunu ne kadar? Mesela bunu 12 mi 13'e mi ne aldım? Daha kesinlikle daha fazla. Lip balm 12-13 almak da yani iyi. Mesela bu makyaj temizlemediğini 5 liraya aldım düşünün. <laughs> Neyse çok konuştum. Bugün çok konuşuyorum. Konuşma günümdeyim. Şimdi uygulayacağız. Ben biraz kafamda makyaj canlandırdım. Çünkü ona göre rujlarım var. O yüzden canlandırdım. Şimdi uygulayacağım ben. Of. Şimdi karıştırma fırçamı alıyorum. Bunu alıyorum. Neyi karıştıracak bir renk de yok. Çok güzel. Farlarımın hepsi gerçekten kirlenmiş şeylerim ya. Şimdi mesela şu rengi alıyorum. Tamam mı? Şu rengi. Mesela bakın pigment hemen yüze transfer oluyor. Gerçekten öyle.
Ben biraz elimle parmaklamayı çok seviyorum. Çünkü böyle olunca daha fazla, bakın zaten daha fazla şey oluyor. Randıman alıyoruz. Fırçayla bu elimizle parmakladığımız kadar randıman almıyoruz. Yalan değil şimdi. Tamam, hijyen hijyen de zaten kendi gözümüze parmağımızı sokuyoruz. Şimdi şunu şuraya bırakıyorum. Bakın bıraktım halde. Ya ben niye benim bu videolarım fail oluyor ya? Gerçekten ben bir insanlar şey yaparken ben makyaj yapamıyorum abi. Ciddiyim bu konuda. Ben makyaj yapamıyorum. Hani ne bileyim videoda makyaj yapamıyorum. Yapıyorum yapamıyorum gibi bir şeyim. Bakın nasıl eyeliner'ıma kadar geldi. Şöyle bir hemen şöyle üstten almaya çalışıyorum. Neyse tamam, hallettim. Şimdi burada kahverengimsi gibi bir renk var. Onu karıştırma fırçamı alıyorum. Bıraktım, karıştırma fırçamı alıyorum. Bunu alıyorum böyle. Zaten yumuşak olduğu için hemen transfer oluyorlar fırçaya. Gerçekten yumuşak bitişli. Böyle bir şuradan bir geçiş yapıyorum kendime. Sizi şu tarafa mı alsam acaba ya? Bakın böyle uyguluyorum. Nasıl transfer oldu gördünüz mü? Bununla bunun arasındaki farkı görün. Burun kıvırdığınız markayla çok güzel gece makyajı yapabiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Bir sürü şey geliyor ya. Bir sürü. Ben sadece bu hafta gelenlerle makyaj yapıyorum. Aslında mesela öbür gelenlerle de makyaj yapsaydım bütün makyajım tam mesela kontürüm yok şu an, highlight'ım yok. Çünkü o highlight paletini beğenmedim. O highlight paletini almayın. Pigmenti çok düşüktü. Aşırı derecede düşük. Şimdi rimele geldi sıra. Pretty Flormar'ın bu 10 lira. Düşün yani 10 liraya rimel alıyoruz. Düşünün bakayım. Nasıl alıyoruz? Şimdi yine o seans. Yine şu seans. Ya gitsene ya. Hadi. Bakın. Şu seansı uygulayacağız. Allah'ım ya. Açılsana. Aşırı derecede deşarj oluyorum ya. Ama üstten açsak sanki daha iyi açılacak gibi de. Açamıyorum ya. Şaka gibi açamıyorum. Heh. Açarsam ben bir açıp geleyim ya. Açma uğruna tırnak kırdım geldim. Gerçekten şaka gibi ya. Tırnağım kırıldı. Neyse şimdi açıyorum. Fırçası böyle. Hacim verenlerden. Bakalım hacim verecek mi? Uyguluyoruz. Şimdi şöyle bir alıyorum, alıyorum, alıyorum. Biliyorsunuz ki önceki rimel inşallah şey yapmıştır.
Ay gözüme şey yapsın. <laughs> Ben uygulayıp şey söyleyeyim mi? Rimeli gerçekten beğendim. 10 liraya alabileceğiniz en iyi rimellerden biri. Yapıştırmıyor da. Hatta bir fırt da sizle yapıyorum. Bakın. Tek tek ayırıyor. Yapıştırmıyor. Tek tek ayırıyor. Ben aşırı beğendim rimeli. Gerçekten aşırı beğendim. Yani 10 liraya bence vaatlerini karşılayabilecek bir rimel. En azından kirpikleriniz varmış gibi gösteriyor, düşünün. Makyajın sonuna geliyoruz. Gerçekten sonuna geliyoruz. Bu Pretty Flormar'ın 3 tane ruju gelmiş. Evet arkadaşlar. Ben zaten önceki geldiğinde almıştım. Yine 3 tane aynı rengi getirmişler. Bir de gittim baktım bugün de. Böyle arkadaşlar renkler. Açıyorum hepsini. Hepsini açıyorum. Böyle böyle. Böyle arkadaşlar. Gerçekten böyle. Aşırı yumuşak yapıları var. Güzel de oluyor. Yani alabileceğiniz uygun fiyatlı rujlardan biri. Ama ben bugün fiyatına bakmadım. Hatırlamıyorum fiyatını. Böyle yani. Bugün bu rengi uygulayacağım. Bunlar da zaten nude renkler. İkisi. Mesela bunların ikisi nude renk. Bu da mesela daha çok özel gün rengi. Kiremit rengi. Ben farımı kahverengi tonlarında kullandığım için bunları uygulayacağım tabii. Ay bunu uygulayacağım tabii. Öyle yani. Bu arada mentollü şeyi de beğendim. Şimdi arkadaşlar hemen. Evet. Bitti. Makyajım bitti. Ruj da bakın ne kadar güzel rengi. Gerçekten rujun da rengi çok güzel. Şimdi makyajımı değerlendiriyorum. Arkadaşlar ben fondöten gerçekten ağır bir kapatıcı. Gerçekten bayağı bir kapatıcı. Ve ben yüzde böyle tabaka gibi durmasını sevmiyorum fondötenlerin. Ama mesela cilt kusurunuz aşırı derecede olur. Mesela kıpkırmızı olursunuz, sivilceleriniz olur, sivilce izleriniz olur. Mesela bunu uygularsınız porselen, mesela bakın kaymak gibi yüzüm şu an yani. Gözaltı mesela gözaltıma concealer sürsem dersiniz ki yani bu yani bütünleştim yani, böyle diyeyim size. Ruju aşırı seviyorum. Gerçekten ruju aşırı seviyorum. Ben bu rujları kullanıyorum çünkü. Kremsi bir yapıları var. Bu paleti de beğendim. Zaten bu paleti de zaten beğenmiştim. Bunu da beğendim. 17 liraya 6 çeşit far oluyor işte. Alıyorsunuz uygun fiyatlı fondötenlerden, ay, farlardan biri. Pigment falan çok iyi. Hatta sizin için elime swatchlayacağım şimdi. Maksat sizi bilgilendirmek olsun.
Şu kırmızıyı da uygulayalım. Bakın mesela kan kırmızısı yani. Böyle kırmızılı bir makyaj gelir. Mesela çok az uyguladığım halde, ya nereye uygulamışım ben de? Çok az uyguladığım halde pigmentleri aşırı iyi. Makyaj temizleme mendilini de beğendim. 5 liraya Flormar'ın güzel bir makyaj temizleme mendilini alıyorsunuz. Bak mesela hala kullanıyorum. Hala geçiriyor yani. Birinci kullandığım yani kurumuyor hemen. Alabilirsiniz. Sonra rimeli 10 liraya alabileceğiniz en iyi rimellerden biri, bunu alabilirsiniz. 13 liraya alabileceğiniz en iyi eyelinerlardan biri. Bunu da alabilirsiniz. Zaten ikisi de aynı marka Pretty Flormar'ın. Bunu da çok beğendim. Evet. Videom bu kadardı. Arkadaşlar büyümek istiyorum. Evet, bence hepsini ben çok beğendim. Sadece fondöteni biraz fazla kapatıcı buldum. Arkadaşlar büyümek istiyorum. Lütfen kanalıma abone olup beni beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Artık 1000 abone olalım ya. 1000 abone olunca kazanacağız. Lütfen.